Yaklaşık 250 bin öğrencinin bulunduğu Kocaeli'de öğrencilere müjde geldi. Günde ortalama 200 ila 250 bin arasında öğrenci taşımacılığının yapıldığı Kocaeli'de 4.10 TL'ye çıkan öğrenci bileti Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın talimatıyla 3.10 TL'ye indirildi.
Biz zaten elimizden gelen imkanları varlık sebebimiz olan halkımız lehine kullanmak için başından beri kararlılıkla bir politika izliyoruz. Eğer imkan varsa o imkanlar dahilinde azami bir şekilde kamunun yararlanması için imkanları seferber ediyoruz. Bu son zamlardan sonra öğrenci kardeşlerimizden gelen talepler üzerine oturduk, tekrar bir değerlendirme yaptık. Eğer böyle bir düzenleme yaparsak bunun bütçe yükü ne olur değerlendirdik. Yaklaşık 80 ile 90 milyon arasında bir ilave yük geleceğini gördük. Ancak bunu nereden kaynak ayırarak yönetiriz onun da hesaplarını yaptık ve böyle bir kararı verdik. İnşallah öğrenci kardeşlerimiz mutlu olmuştur. Hayırlı olsun.